Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu oyanın yapımını göstereceğim. Tek renk bir oya. Bir uçtan başladığınız zaman çok çabuk ilerleyen, ip değiştirmekle uğraşmayacağınız bir oya. Bu nedenle çok pratik. Ben hemen tığ battımı yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Tığ battığımda ikişer zincir çekiyorum. Artık bunu hep söyledim. Şöyle göstereyim. Düz taraftan oyamın şu örümcekten itibaren olan kısmını bir gül olarak düşünürsem oyama örümcekle başlamam gerekiyor gülüme. Daha sonra örümceklerle devam ediyorum. Üst kısmını tamamlıyorum ve en son dolgu kısmını yapıyorum. Hemen başlayalım. Göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok pratik bir oya gerçekten. Bence çok da zarif görünüyor. Örümceğimi yaparken çok fazla uzun yapmıyorum. Normal büyüklükte bir örümcek olmasını istiyorum. Şöyle tığ ilmeğime gireyim. Normal büyüklükteki örümceğimi yapıyorum. Bu şekilde. Şurayı yaptık. Şimdi bunun üzerine bir tane zincir çekip sıkıştırıyorum. Tekrar aynı büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum arkadaşlar. Örümceğimi yaptıktan sonra geri dönüyorum. Hemen şuradaki bir önceki gülden kalan dolgunun üst köşesine giriyorum. Herhangi bir yuva falan yok burada. Ee, sadece oradaki boşluğu kullanıyorum. Döndüm. Şu önümdeki iki tane örümceğimin katını alıyorum. Bir tane sık iğne ile başlıyorum. Sık iğnesini yapmaya şuradayız arkadaşlar. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir kirpik yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir kirpik daha yapıyorum. Şuraya kadar, örümceğimin sonuna kadar yani sık iğne ile dolduruyorum. sekiz tane sık iğneye ihtiyacım var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek alıyorum. Aldığım örümcekle bu sefer tekrar geri dönüyorum ve az önce yaptığım kirpiklerden en baştakinin ucuna giriyorum. Giriyorum, örümceğimi kapatıyorum. Biraz karışık görünüyor ama elinize aldığınız zaman çok kolay ilerliyor arkadaşlar. Tekrar benden taraftaki iki bacağını alıyorum örümceğimin. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar ben bu örümceği biraz büyüteceğim arkadaşlar. Biraz fazla mı küçük oldu? Çünkü o üst kanat olduğu için normal alttakinden biraz daha büyük olması gerekiyor ve üstünde sekiz değil on tane sık iğne olması gerekiyor. Bu nedenle küçük olmasın, sonradan sökmek yerine hemen düzeltelim. Ön kısımdan iki tanesini aldım. Gene bir tane sık iğne yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört tane kirpik.
dört zincirle bir kirpik, bir, iki, üç, dört zincirle bir kirpik daha, bir, iki, üç, dört zincirle bir kirpik daha yapıyorum. Sonra geri kalan kısmı için on bir tane sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Şimdi burada bu oyanın bir püf noktası var. İnternette birkaç yerde gördüm. Arkadaşlar hemen buradan aşağıya inmişler ve şu e, dolgu kısmına geçmişler. Buranın şöyle birbirine yakın durması gerekiyor. Bu nedenle şu anda bulunduğum yerden en alttaki örümceğimi kapatmak için bir zincir çekmiştim. O zincirimin üstüne şöyle katını ayırmadan bir sık iğne ile girip çıkıyorum. Böylece şu oluşturduğum iki tane sık iğneli örümcek kelebek kanadı gibi duruyor. Hemen tekrar aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Bir defa baş alalım. Ve onu üç tane boşluk bırakalım. bir, iki, üç. Dördüncüye giriyoruz. bir, iki ve üç de çektim. Şu şekilde tekrar iki tane zincir çekiyorum. Üzerini sekiz dolduracağım. iki. Şimdi birazdan bir örnek daha göstereceğim. Biraz ona kafam ona gidiyor aslında. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diyorum. sekizinciyi yapıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi var olan daha önceden baş alıp battığım tığ battı değil. Ondan bir sonrakine girip sık iğne ile sabitliyorum. Sonra şurayı bir düzeltiyorum. Böylelikle örneğim oluşmuş oluyor. Bunu şimdi yaptık. Bir tane daha yapalım dilerseniz. Hemen bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Yaptığım örümceğe geri dönüyorum. Dolgumun köşesine sabitliyorum. Tekrar geri dönüyorum. Geri dönünce bu kısmını bir göstermek istiyorum arkadaşlar. İki tane üst üste örümcek biraz da böyle birbirine karışmış gibi görünüyor ama o düzeliyor. Benden taraftaki iki halkayı alıyorum. Arkadaki bacağı kalıyor örümceğimin. Şöyle içinden geçelim. İpin katı açılmasın. Heh. Sonra bir tane sık iğne yaptıktan sonra hemen bir, iki, üç, dört zincirle bir kirpik. bir, iki, üç, dört zincirle bir kirpik. bir, iki, üç, dört zincirle bir kirpik yapıyorum. sekiz dolguyla dolduracağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz dolgumu yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Az öncekinden birazcık daha büyük bir örümcek yapıyorum. Geri dönüyorum. Hemen ilk kirpiğimin üstüne dönüyorum, sıkıştırıyorum sık iğneyle. Tekrar geri dönüyorum. Gene benden taraftaki iki halkayı alıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, on bir sık iğne ile dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Burada bir püf noktam vardı hanımlar. Ee, aşağıya baş alıp batmadan önce şunu, şurayı bir birbirine kavuşturuyorum. Şurada benim bir zincirim vardı. O zincirimin arasına tek kat olmayacak şekilde, tek kat yaparsak sünme yapıyor. Hiç amacına ulaşmıyor arkadaşlar. Şöyle iki üç kat birden alıp burayı bir büzüyorum. İşte kelebeğimin kanadı oluştu. Tekrar bir baş alıyorum. bir, iki, üç bırakıyorum. Dördüncüden giriyorum. Tek kat, iki kat alıyorum. Hemen bunun üstüne sekiz tane dolduracağım. Şöyle katlıyorum. iki zincir çekeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirin sonunu gene tığ battıma, bir sonraki tığ battıma sabitliyorum. Birkaç zincir çekelim. Ördüğümüz kısma bakalım arkadaşlar. Şu ipimi biraz geriye alayım. Yani çok zarif bir oya. Yani bilmem söylemeye gerek var mı? Bayıldım ben bu örneğe. Ee, siz de mutlaka deneyin derim. Ee, çok karışık gibi görünüyor ama aslında hiç karışık olmayan bir örnek. Ee, ben çok keyifle ördüm. Siz de beğendiyseniz oyamı lütfen beğen butonuna basın. Her yeni örneğimden anında haberdar olmak için de üye olun. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.